Abbasilerin başlatmış olduğu azınlıklara hoşgörü politikası Samani Devleti ile de devam etti. Ceyhun Nehri'nin kuzeyinde yaşayan Türkler, Samanilerin bu politikasıyla devlette önemli kademeler ilerlemeyi başardılar. Bunlardan biri de Alptigin'di. Alptigin saray içinde yükselerek sarayın idaresini almış ve devlet işlerine karışır olmuştu. Saraydaki bu nüfuzu düşmanlarını rahatsız etti. Baskılara dayanamayan Tigin, desteklemediği Mansur'un tahta çıkmasıyla sarayı terk etti. Belh'e gelip kurtulduğunu sansa da düşmanları peşini bırakmamıştı. Ardından gelen orduyu dar bir geçitte tutarak yenen Tigin, Samanilerin baskısını kırmıştı. Lakin artık saraya da dönemezdi. Böylelikle Gazne'ye gelen Tigin, Gaznelilerin temelini sağlam bir şekilde atmıştı. Bu coğrafya artık iki devlet içinde küçüktü. Gazne ilerleyen dönemlerde nüfuzunu Samani içlerine salarak ilerledi. Feodal bir eyalet olan Gazne, ana devleti baskılayan bir konuma gelse de bağımsız olamamıştı. Tarih bu an için büyük bir iç savaşı beklemişti. İsmail ve Mahmut, babalarının vefatının ardından tahta hak talep etmişti. Ne kadar uzlaşmaya çalışsalar da iki karpuz tek koltuğa sığmamıştı. Yapılan savaşta Mahmut üstün gelmiş ve yönetimi ele almıştı. Mahmud'un galibiyetindeki en önemli nokta Hindistan'dı. Gençliğinde gezdiği Hindistan adeta aralanmamış bir hazine sandığı gibiydi. Zenginlik ve ganimetin yanında Budist ve putperestliğe sahip olması dinsel olarak büyük bir meşruiyet sağlıyordu. Halk Hint seferleri vaadini duyunca Mahmud'dan yana olmuştu. Mahmud savaşta arkalamaya çalışan Samani emirlerini yenerek bağımsızlığını muştulamıştı. İyice güçsüzleşen Samani, Karahanlıların bölgeye gelmesiyle siyasi ömrünü tamamladı. Böylece Gazneliler resmi bir şekilde devletleşmiş ve Samani tehdidinden kurtulmuşlardı. Nasır bin Ali yeni doğan bu devletin sırtını sıvazlar gibi bir dostluk anlaşması yapmıştı. Sınırlarını güvenceye alan Mahmud artık sözünü tutması gerektiğini çok iyi biliyordu. Gaza, orduyu dinç tutmakta en önemli şeylerden biridir. Akan suyun yosun tutmayacağı gibi seferdeki bir ordunun isyan durumu da en aza iner. Böylelikle hem ordunun akışını sağlamak ve Hindistan hazinesini almak üzere ilk Hint seferi başlatılmıştı. Mahmud ilk ve ikinci seferlerini Güney Afganistan'da bulunan Şahanhilere karşı yapmıştı.
Burayı topraklarına katan Mahmut, üçüncü seferinde kendine Gücarat yolunu açacak Sintler üzerine yapmıştı. Bu üç savaş Hindistan'ı oldukça tedirgin etmişti. Herkes bir diğer seferin nereye yapılacağını düşünüyor, bir ittifaka gidilmesi gerektiğini konuşuyorlardı. Üstelik bu seferlerle Gazne ordusuna geçen filler Hindistanlıları korkutan en önemli noktalardan biriydi. Gelecekte birçok savaşta kullanılacak eski çağın tankları Gaznelilerin işini oldukça kolaylaştıracaktı. Dördüncü yumruğun nereye ineceği ise belliydi. Multan'a yürüyen Sultan Ebu'l-Feth Davud'u yenerek geniş bir yönetim sahasına kavuşmuştu. Lakin tam bu sırada Nasır bin Ali, Mahmut'un seferde olmasını bilip Horasan üzerine birlik göndermişti. Gerçekleşeceği ilk dostluk anlaşmasında görülen savaşın günü gelip çatmıştı. Hızla gelen birliği püskürtmeye koşan Gazneli, gitmesinden hemen sonra başlayan isyanları bile önemsememiş ve Nasır bin Ali'nin kuvvetlerini kırmayı başarmıştı. Ali, savaşını dolaylı yolla ilan etmiş ve Multan isyanları da bir ittifak sağlamıştı. Gazneli'nin nasıl bir yol izleyeceği ise merak konusu. İlk olarak Multan'a yönelen Mahmut, Nasır bin Ali'nin hazırlanmasına fırsat vermişti. Lakin Multan'ın hızlı bir şekilde sindirilmesi bu fırsatı oldukça azaltmış ve Mahmut'un Ali'ye yönelmemesi için hiçbir gerekçe kalmamıştı. Ali'yi büyük bir bozguna uğratan Mahmut, Karahanlı Devleti'ni bir iç savaşa sokmuştu. Yusuf Kadir ve Mansur arasındaki bu savaş, Hint seferleri için gerekli vakti Mahmut'a sağlamıştı. Genel bir direnişi kalmayan Hindistan bir çorap söküğü gibi açılmakta ve neredeyse hiç direnç göstermeden Müslüman olmaktaydı. Mahmut ne kadar Hindistan'a girse de aklında hep Samanilerin elinde bulunan Harzem bölgesi kalmıştı. Boşluktan faydalanan Karahanlılar bu bölgeyi hemen kapmışlardı. Lakin artık Gaznelilerin bu toprağı alma vakti gelmişti. Karahanlı üzerine yürüyen Mahmut, iç savaştan yararlanmak istediyse de kılıçlar yön değiştirmiş ve taht kavgası bir anda bir ittifaka dönüşüvermişti. Mahmut tek bilekle Yusuf ve Kadir'i karşılamış ve uzun bir savaşın sonunda bu ittifakı kırabilmişti. Harzem böylelikle Gaznelilerin eline net olarak geçmişti. Gaznelilerin artık hiçbir tehdidi kalmamış, hudut devletleri güçlerini en net şekilde göstermişlerdi. Rahat bir şekilde Keşmir ve Gücarat'a da birer sefer yapan Gazneli Mahmut, Gazi ve Sultan unvanlarını hak etmişti. Mahmut ülkesine ve ona inananlara en parlak dönemlerini yaşatmış.
Mahmut'un Hint seferleri, Türk tarihindeki Delhi ve Babür gibi önemli devletlerin temelini atmıştı. Müslüman ve Türk nüfusu bölgede giderek yayılmıştı. Yağmaladığı ülkelerdeki putları şehir meydanına getirerek halka gösteren sultan, ülkeyi oğullarına pay ettikten sonra dört nala tarih sahnesinden uzaklaştı.